Alo alo, tüm birimlerin dikkatine. Burada masadan atlamaya çalışan şapşal bir kedi var. Hemen ilgilenin, tamam.
Oy çok yüksek burası. Muhittin tut beni tut.
Ey Allah'ım yarabbim.
Vallahi düşeceğim ha. Oy, çok yüksek, öleceğim şimdi.
Oğlum bırak şurayı. Bırak, bırak diyorum.
Bırakmam.
Bir şey olmaz.
Oy anam oy.
Aa.
Alo alo, tüm birimlerin dikkatine. Şapşal kedi masadan düştü. İlgilenmenize gerek kalmadı, tamam.
He, biz sizin gibi ev kedisi değiliz. Böyle sokaklarda engellerden falan, kapılardan çok kolaylıkla geçebiliriz yani, hiç engel olmaz bizim için. Oy, gördün mü bak. <laughs>
Şöyle mi yani? Hop. Vay vay vay. Sana daha önce bu mahalleye gelme dememiş miydim ben Sarı?
Oy. Bilmem demiş miydin?
Demiştim.
Oy lan. Lan oğlum köpek yürü git lan.
Bırak şimdi köpeği möpeği. Uy, şu işi bir halledelim seninle.
He, halledelim tabii. Geçen sefer tüylerini bayağı bir azaltmıştım.
Hoş lan bu köpek lan oğlum, bu köpek kimin lan?
Vallahi hiç bana sorma kara. Anlaşılan sizin mahallenin delisi bu.
Ben deli değilim.
Sayın seyirciler, gölge her an atlayabilir ama Sarman çakıyor tokadı, rakibini yere seriyor. Harika bir maç.
Huhu, hadi bakalım köpek. Çek beni, çek çek. Ay, çok eğlenceli, kutu arabasına bayılıyorum. Uy, uy. Bitti mi ya? Allah Allah, biraz daha gezseydik.
Oo sahip, kutu buldum. Kutu arabası. Sahip sen de beni çek. Çek beni, çek çek. Çekmiyor musun? Sonra pişman olma.
Of, ne yesem acaba?
Hoppa hop, patlıcan.
Oğlum ne yapıyorsun? Çekil şuradan.
Lan, en sevdiğim yemek patlıcan.
Lan ne patlıcanı, ne yapacaksın patlıcanı? Patlıcan mı yiyeceksin? Ne biçim kedisin ya?
Bırak beni. Patlıcan yenmez mi ya? Bırak beni. Oy.
Ha, bu ne biçim balık ya? Gıcık oldum, 2 saattir bana bakıp duruyor. En iyisi şuna bir tokat atayım da. Oy anam, oy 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 oy, ne oluyor ya? Ay, elimi ısırdı. Sahip seni var ya böyle pataklamanın patak patak uzat lan. Pıt, işte böyle pataklamanın zamanı geldi. Sen gidip başka kedileri seviyorsun, sonra o pis ellerle gelip beni seviyorsun. Daha bitmedi. Uzat uzat. Ha, şöyle oh oh.
Anam, uy, lan, uy, lan bu sandalye denen şey çok rahatsız bir şey ya. Şu insanları hiç anlamıyorum. Şunun üstüne niye oturuyorlar ki? Uy, üstelik de çok kaygan. Oh, çok şükür. En iyisi yere oturmak. Sandalyeymiş. Peh.
Ay, eyvah midem. Sanırım yine takla hıçkırığı tuttu beni. Bundan nefret ediyorum.
Bazen bizim şu sahip tam bir kas kafalı oluyor. Ay, adamdan su istedim gitmiş bardağa koymuş ya. Ay, insan mıyım ben? Kediyim. Oy ne oluyor ya?
Oy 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 sahip bu ne ya? Oğlum ne yapmışsın sen ya? Lan incir ağacına mı çıktın? Her tarafın pirelenmiş. Oy oy pirelere bak pirelere. O bitme lan bunlar yoksa. Aha, yarın okula gidemezsin söyleyeyim. Banyo yapman lazım. Oy şuraya bak. Kafası Luna Park'a dönmüş adamın. Şöyle biraz uzaktan yapayım da bana bulaşmasın bari.
Öğretmenim bu sefer bileceğim tamam.
Tamam evladım sakin ol. Şimdi bak damdan dama zıplar miyavlar. Bil bakalım bu nedir?
Ha çok basitmiş timsah.
Kız Sabiha karnım acıktı benim.
Ay sen ne kaba bir kedi oldun Tırmık, bir daha böyle yaparsan sana mama falan vermem.
Lan neyi vermem, sabahtan beri bekliyorum zaten.
Ay öyle mi?
Al sana al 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 al, al diyorum.
Al o zaman sen. Al al al.
Susadım.
Sakın o bardağa dokunma minnoş.
O zaman peçeteye dokunurum.
Al seni bir elime geçirirsem.
Lan bu ne ya? <laughs> Lan ben böyle bir kuyruk hiç görmedim de böyle bir kedi de görmedim gerçi. <laughs>
<laughs> Bu arkadaş gerçekten garipmiş. Bir koklayayım şunu bakayım. Ya bu kedi gibi de kokmuyor bu.
Lan kuyruğa bak ya. <laughs>
Değişik kokuyor. Palyaço mu bu ne ya?
Bak bak şuna bak bak.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Çok acayip ya. <laughs> Tarçın sokağa gelsene.
<laughs>
Zeynep mi bu ya? Ay, bu kesin Zeynep. Çekilin, Zeynep çağırıyor. Geldim Zeynep.
Pamuk düzgün ye mamanı.
Aa, benim mamam bu. Kimse buradan yemesin. Buralar benim. Yemeyin, yemeyin diyorum.
Ne gıcık bir kedi ya.
Ya, ben gecelerin koynunda gezen tüylü bela. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı, karanlıklar lordu acımasız Muhittin.
Hı, ne? Kim? Muhittin mi? Eyvah deli Muhittin. Rahat bırakmaz şimdi.
Oy ne oluyor ya? Ulan şimdi sana gösteririm günü, gel buraya.
Şşt, hey Tırmık.
He, ne?
Şu beyaz kedi var ya, senin farelerden korktuğunu söylüyor ha.
Ne? Kim? Ben mi farelerden korkuyormuşum?
<laughs> Yakalasana ya.
Seni var ya ne yaparım biliyor musun? Oy.
Tırmık korkma ya, bir şey yapmaz. <laughs>
Evet ya bir şey yapmam. Korkma benden.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Canım da akşam yemeğinde fare istedi şöyle küçük çıtır çıtır.
Ha, ne faresi? Kim? Ben mi?
Yani.
Beni mi yiyeceksin?
Olabilir.
Vay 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 vay, beni nasıl yiyeceksin? Ben küçücük bir fareyim, hem ben senin karnını doyurmam ki. Ay.
Yani bilmiyorum artık, düşüneceğim. <laughs> Yesem mi yemesem mi?
Saçmalama pisi pisi. Canım tırmıkçım benim. Bu aralar beni yemek isteyeceğini pek sanmıyorum çünkü ben 5 aydır banyo yapmadım.
Ne?
Ayrıca bu aralar biraz ishal olmuşum da pek hoşuna gideceğini sanmam.
Midem bulandı. Git buradan fare, tamam yemeyeceğim seni.
Bu yaptığın çok ayıp kedicik. Kalbimi kırdın. Neyse görüşürüz o zaman.
Aha. Oy vallahi çarptı ha. Şoför amca, ehliyeti bakkaldan mı aldın? <laughs>
Vay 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 Kuntiz, ne haber kardeşim ya, gel sana bir sarılayım.
Aman abi oy.
Oğlum sakin.
Anne bırak beni de şu pis köpeğe dersini vereyim ben.
Tamam oğlum, sakin ol, sakin ol.
Çarparım ha. Arkadaşlar, siz de kendi kedi videolarınızı şuradaki mail adresini kullanarak bize gönderebilirsiniz. Ayrıca hala kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Görüşmek üzere.